Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Ben Hüseyin Kaçar. Sizlere en kalbi duygularımla selamlıyorum. Genç İ H H olarak farklı bir yolculuğa adım atmış oluyoruz inşallah. Eurotruck ismi verilen bu mecrada sizlerle farklı ülkelere ve bölgelere yolculuk gerçekleştireceğiz. Ee, tabii bu esnada yanımızda çok değerli konuklar ağırlayacağız. Mazlum coğrafyalara özellikle iyilik tırımızı ulaştırmaya gayret edeceğiz. Allah nasip ederse. Bugünkü ilk konuğumuz İ H H İnsani Yardım Vakfı Genel Sekreteri Durmuş Aydın abi bizlerle birlikte. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah hamdolsun, işte heyecanla e, tır yolculuğunu bekliyoruz.
Ee, bizler de şeref duyduk hocam sizleri yanımızda görerek.
Eyvallah.
Ee, dilerseniz yolculuğumuza başlayalım.
Başlayalım, hadi bismillah diyelim.
Hadi bismillah. Tabii bu esnada e, müsaadeniz olursa sizlere soru soracağım abicim.
Tabii.
Ee, ilk sorum, sizi daha yakından tanıyabilir miyiz? Bize kendinizden bahsedebilir misiniz Durmuş abicim?
Eyvallah. Bu arada yoldan çıkmayalım ha.
Yok abi.
Ee, ben Durmuş Aydın, bin dokuz yüz yetmiş yedi Bolu Gerede doğumluyum. Ee, ilk ve ortaokulu Gerede'de bitirdim. Ee, daha sonrasında liseyi Sakarya İmam Hatip Lisesi'nde bitirdim.
Maşallah.
bin dokuz yüz doksan beş yılında. Ondan sonra e, liseden sonra iki bin yılında, e, daha doğrusu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Güney Afrika'ya gittim. Güney Afrika'da e, dil öğrenmek maksuduyla gitmiştim. Daha sonra iki bin yılının başında üniversiteye kayıt yaptırıp üniversiteyi orada bitirdim. Sosyal hizmetleri bitirdim Güney Afrika'da. Sonrasında iki bin dört yılında Türkiye'ye geri döndüm ve e, iki bin dört yılının Ekim ayından bu zamana kadar da İ H H İnsan Yardım Vakfı'nda çalışıyorum.
Maşallah abi. Allah selamet versin.
He, bu arada evliyim, üç çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Onu da belirteyim tabii.
Ne güzel abi.
Eyvallah.
Ee, gençliğinizde herhalde sporla uğraştığınızı duyduk abi. Ne tür sporlarla uğraştınız? Bizlere kısaca bilgiler verebilir misiniz?
Valla e, şöyle, spora başlamak biraz aslında bizim şeyimizden, çocukluğumuzdan gelen bir şey bu. E, hep böyle ilkokulda okurken e, kendimizde böyle hep e, gar-, garibin mazlumun yanında olmak gibi duygumuz olurdu her zaman. Bir ara böyle kış mevsiminde Ocak veya Şubat ayı olacak. Bizim Gerede soğuktur.
Hı hı.
Böyle yukarı e, bir te-, rampadan doğru yukarı çıkarken P T T'nin oradan. Oradan e, bir afiş gördüm orada. İşte Kung Fu dersleri Milli Gençlik Vakfı'nda başlıyor diye.
Evet.
Dedim ki aha buldum ben gideceğim yeri dedim, tamam mı?
Evet.
İşte dedim ben yıllardır beklediğim şey, güçlü olacağım, işte sporcu olacağım, işte haksızlıklara karşı mücadele edeceğiz, böyle bir spor yapacağım vesaire deyince gittim, ilk e, üçüncü kişiyim Kung Fu'ya orada kaydolan. Öyle başladık yani spora bin dokuz yüz doksan yılında e, Kung Fu'ya başladık.
Hı hı.
O, or-, orada Milli Gençlik Vakfı'nda başladıktan sonra tabii iki yıl sonra Sakarya'ya gittim ben.
Memleketinize.
Sakarya'da terk ettik. Ortaokulu bıraktık. Ortaokuldan, daha doğrusu ortaokul bitti. Liseye kaydolmak için Sakarya'ya gittik. Sakarya İmam Hatip'e kaydolduk ve Sakarya Milli Gençlik Vakfı'nda Kung Fu'ya devam ettik uzun yıllar. İşte şampiyonalar, ondan sonra e, müsabakalar. Ama en güzel şey tabii sporun bize kattığı şey, e, binlerce gençle beraber vakit geçirdik. E, hani sporun en büyük, yani bize kazandırdığı en büyük şey e, milli manevi değerlerimize e, önem veren, e, hem zihinsel güç hem fiziksel güç anlamında çok şeyler kattı.
Hı hı.
Disiplin anlamında çok şeyler kattı yani. O yüzden ben her zaman arkadaşlara derim yani gençlerimiz yani bir sporla meşgul olması lazım. Ee, yani bir sanatın yanında bir sporla da meşgul olmak insanı zihinsel anlamda dinç tutuyor, güçlü tutuyor yani.
Evet. Ne güzel.
Ee, bedenini sağlam tutuyor.
Hı hı.
O yüzden e, sporu sevdik yani. Güzel oldu, hamdolsun.
Bizler şimdi Almanya'dan yolculuğumuza başlamış bulunuyoruz.
Evet.
Ee, istikametimiz Güney Afrika hocam.
Benim memleketime gidiyorsunuz ya.
Değil mi? Ee, şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Almanya zamanında, benim yaşım yetmiyor mu hocam? Zamanında çok göç olmuş, ekonomik yönden sıkıntı çeken insanlarımız. Hatta Almanya treni adında Ferdi Tayfur, e, arabesk e, fantezi müziğinde usta bir sanatçımız.
Ha.
Güzel bir eser var. Dilerseniz bu eserle yolculuğumuza bir renk katalım diyorum.
Aa, vallahi çok memnun olurum. Bu arada sen de şeritten çıkma. Kazaya sebep vermeyelim.
Tamam.
Yardımımızı düzgünce ulaştırabilelim yani ha.
Evet hocam, inşallah.
Vallahi memnun olurum ya. Hatta ben e, sen bunu söyledikten sonra da da şeyi anlatalım.
Sizin bir anınız vardı herhalde.
Yani gurbete dair biraz konuşalım yani.
Tamam hocam, dilerseniz bir türküyle devam edelim.
Lütfen.
Almanya treni kalkıyor gardan, gönül ister mi hiç ayrılmak yardan? Feleğe sözüm yok, böyle yazmış yaradan. Belki bir gün dönerim, sen gelme ardımdan. Ağlatma beni, sızlatma canım beni. Almanya çok uzak, bırakma beni. Almanya'da mektupsuz bırakma beni. Almanya treninde gözlerim doldu. Tatlı hatıralarım yurdumda kaldı. Almanya treninde gözlerim doldu. Tatlı hatıralarım sılamda kaldı. Gurbet elde acılarım kesilmez ardı. Kader hançerini Bağrıma vurdu. Ağlatma beni, sızlatma canım beni. Almanya çok uzak, bırakma beni. Güney Afrika'da habersiz bırakma beni. Evet.
Bravo vallahi harikaydı ya. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Sen bu Almanya yani Almanya'dan Ferdi Tayfur'un şarkısını söyleyince yani bana gurbet hep hüznü anlatır. Tamam mı? Niye bunu söylüyorum? Ben de altı yıl gurbette kaldım. İşte üniversite okurken son üç yılda hiç Türkiye'ye gelmedim. Şimdi mesela bu otobanda giderken yaz aylarında şeyleri e, gurbetten gelen vatandaşlarımızı görünce çok hüzünlenirim. Yani gözlerim bile böyle e, şey yapar, e, hüzünlenir, e, buğulanır yani. Niye? E, vatan hasreti, toprak hasreti, akraba hasreti, yani o güneşin hasreti, dağların hasreti, ne bileyim. E, o insanların öyle o yürek yangınlığıyla gelişini hep böyle aklıma gelir ve beni böyle çok derinden etkiler. Her gördüğüm arabada bunu hissederim yani. Derin hissederim hem de. E, tabii hep aklıma da şu gelir. Yani gurbetçilerimizin e, yüreğinde bir yaradır bu. Nedir bu yara? İşte e, buraya geliyorlar, işte Almancı diyorlar. Almanya'ya gidiyorlar, yabancı diyorlar. Bu e, üzüntüyü hep yaşıyorlar bunlar. Ama en nihayetinde onlar bizim vatandaşımız, can ciğerlerimiz yani. E, hep e, Uğur Işılak'ı dinlerdik. İşte Uğur Işılak da bir gurbetçi olduğu için onun da hep böyle bir kaseti vardı.
Evet.
E, bir tane Mehmet diye bir şey var. E, ne diyeyim? E, bir ağıt diyeyim daha doğrusu. Oradan ufak pasaj söyleyeyim ben de müsaade edersen.
Tabii hocam, buyurun lütfen.
Ren kıyılarında Mehmetler gezer, vatana hasret, millete hasret, canana hasret, Ren kıyılarında. Böyle devam eder yani.
Ne güzel.
Ee, hani çok duygulanırdım böyle bunları dinledikçe. Aklıma da gelir böyle. O yüzden buradan da gurbetçilerimize, gurbetçi gençlerimize, e, ceval gençlerimize selam olsun. İnşallah onlar da e, bunu izlerler.
Selam olsun. Evet inşallah.
E, kalbimiz onlarla yani. Biz gurbetteki dostlarımızı, vatandaşlarımızı hem çok seviyoruz hem değer veriyoruz. Onlar bu vatanın e, gerçekten e, yani nasıl tarif edeyim?
Ağır yükünü çeken insanlar. Çok ızdırap çektiler. Ta bin dokuz yüz ellilerden bu zamana kadar. Şimdi üçüncü, dördüncü nesil. Tabii e, bu dördüncü nesil dediğimiz e, arkadaşlarımız da annelerini, babalarını çektiklerini çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
İnşallah onlar da gençler olarak vatanına, milletine, bulundukları ülkeye iyi hizmetler verecekler. Güzel çalışmalar yapacaklar. E, güzel olur diye umut ediyoruz yani.
İnşallah hocam. Gençlerden bahsettiniz. Ee, inşallah bu videoda izlerlerse görüş, öneri, fikirleriyle bizlere destekçi olabilirler.
Eyvallah, eyvallah,
Buradan sesimizin ulaştığı herkese sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz biz de bu şekilde.
eyvallah.
Mazlum coğrafyalarda eğitimli, sağlıklı ve şuurlu nesillerin yetişmesi için durmaksızın çalışıyoruz. Burkina Faso'da yüz yirmisi yetim olmak üzere yedi yüz otuz beş öğrencinin eğitim gördüğü Malcolm X Lisesi'ni desteklerinizle tamamladık. Afrika'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara kadar toplamda yirmi üç ülkede eğitim bursu projesiyle bin yetim kardeşimizin bir yıllık eğitim masraflarını karşıladık. Eğitim, ibadet ve sağlık hizmetlerinin yetersiz olduğu Nijer'e binlerce insanın yararlanabileceği Mus'ab bin Umeyr İlkokulu, Rezzan El-Neccar Sağlık Ocağı ve Ömer Muhtar Camii'ni inşa ettik. İyilik yolculuğumuzun bu seferki rotası Balkanlar. Misyonerlik faaliyetlerinin arttığı, Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te inşa etmeyi planladığımız Gençlik Merkezi projesi ile gençlerin milli ve manevi değerlerinin korunmasına destek olmayı hedefliyor, gönül köprüleri kurmaya devam ediyoruz. İyilik her zaman, her yerde.
E, lise ve üniversite yıllarınız hakkında biraz daha detay konuşmak istiyorum. Ortaokul ve liseyi Sakarya'da okumuşsunuz. Bolu'luydunuz değil mi hocam?
Bolu Geredeliyim, evet.
Ne güzel. Ee, eğitim dönemlerinde neler yapardınız hocam? O zamanları nasıl verimli geçirir miydiniz? Neden Güney Afrika mesela?
Valla şöyle, e, ortaokul yıllarım e, iyiydi yani, iyi bir öğrenciydim. Fakat lise yıllarında biraz böyle gençlik çalışmalarına odaklandığım için e, biraz şey geçti yani derslerim yine iyiydi ama çoğunlukla lise yıllarım hep sosyal çalışmalarla, yani gençleri, o zamanlar Atari vardı.
Evet.
İşte Atari'den, Okey'den, şuradan buradan gençleri e, böyle biraz daha böyle kendi değerlerimize çekmeye çalışırdık. Onlar için çok mücadele verirdik yani. Kendi aramızda e, sohbetlerimiz olurdu, muhabbetlerimiz olurdu. Sporcu olduğumuz için bol bol kung fu filmi izlerdik. Jackie Chan'i, Bruce Lee vesaire onları izlerdik. Jet Li izlerdik yani.
Evet.
Ama nihayetinde liseli yıllarımızda hep gençlerimizi e, beraber olmaya, e, değerlerimize sahip çıkmaya çalışırdık. Güzel de olurdu.
Hı hı.
Çok gencimiz bu sayede spor vesilesiyle liseli yıllarımızda e, kendilerini hem e, vatana, milletine e, sevdalı hem de hayata dair yetiştirme imkanı buldular.
Hı hı.
Biz bunun için uğraştık liseli yıllarımızda.
Evet.
E, güzel de oldu. Sadece e, tüm Sakarya'da mesela bütün liselerde çalışmalar yapardık.
Hı hı.
Şimdi Genç İ H H'nın yaptığı gibi yani derdimiz neydi? Bir tane gencimizi vatanına, milletine, ailesine, e, etrafına faydalı, merhametli, iyilik seven bir insan olarak yetişmesini sağlamaktı.
Hı hı.
O duygu düşüncelerimiz hala devam ediyor. Üniversite yıllarımız tabii Güney Afrika'da geçti. Üniversite yıllarımız da e, mücadeleyle geçti. O zaman üniversitedeyken e, Müslüman Öğrenciler e, Derneği vardı üniversitenin kendi bünyesinde.
Hı hı.
Orada e, eğitim çalışmalarına katkıda bulunduk. Güney Afrika'da spor salonu açtım.
Ne güzel.
Yani beş altı tane spor salonu açtım Güney Afrika'da. Üniversitede Kung Fu Kulübü kurdum.
Evet.
E, ilk Kung Fu Kulübü'nü üniversitede kurduk yani ilk defa kuruldu. Evet.
Şimdi sizde de fark ettim. Bunu mizahi yönden söylüyorum hocam. Yanlış anlamazsanız. Benim gözlerim de çekiktir. Sizlerinkini de çekik gördüm hocam.
<laughs> Evet.
Orada nasıl bir talep oldu? Beğendiler mi Güney Afrika'da bu Kung Fu şeyini?
Ya şöyle yaptığımız, özellikle üniversitede yaptığımız çalışmaları beğendiler. Ee, çekik olmasıyla alakalı bir hatıramı anlatayım.
Buyurun.
Bir gün e, birisiyle bir tartışmamız oldu, yabancı birisiyle. İşte bir Güney Afrika biraz suç oranı yüksek olduğu bir şehir. E, bir mevzumuz oldu yani böyle. Neyse polis falan geldi. Ondan sonra e, polise şikayet eden birisi beni göstererek şöyle yaptı yani. E, this Chinese guy did this dedi, tamam mı?
Bu Çinli dedi.
Bu Çinli adam bunu yaptı dedi yani. <laughs> Tövbe yarabbim dedim ya, Çinli nedir dedim ya. Yani gözlerimiz çekik olduğu için herhalde.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Hep yolcuyuz böyle geldik gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?
Yüreğine sağlık ya. Vallahi Neşet Babadan da güzel oldu. Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin hocam.
Ee, bir Ramazan ayında ilk defa bizi bir iftara çağırdılar. Ee, onlar iftara gittik.
Hı hı.
İftarda şimdi biz ne bilelim, oturduk, ezan okundu, iftarı açalım dediler. Biz işte öğrenciyiz daha işte hurra her şeyi yedik yani, tamam mı? Ondan sonra e, dedi namaz kılalım dediler. Bize ki iftar açtık artık namaz kılarız, ondan çayımızı içer çıkarız diye.
Meğer namazdan sonra e, asıl iftar başlıyormuş, tamam mı? Ama biz öyle bir utandık ki orada. Şimdi herkesin tatlılar vesaireler var, bir şeyler var. Yedik doyduk yani. E, her şeyi süpürdük böyle. Öğrenciyiz yani bir de. Ondan sonra dediler ki buyurun yemek yiyeceğiz deyince çok kızardık, utandık yani. Çünkü orada e, gerçekten çok güzel yemekler hazırlamışlardı. E, orada da öğrenmiş olduk. Yani Güney Afrikalı Müslümanlar e, iftarda ilk önce iftarlarını böyle şekerlemelerle, işte böyle pasta vesaire ne varsa kurabiye tarzı şeylerle açıyorlar.
Hı hı.
Namazlarını kılıyorlar. Ondan sonra e, iftar sofrasına oturuyorlar.
Hı.
Yani e, tok bir mideyle değil, hafif bir mideyle e, namazlarını kılıp ondan sonra şey yapıyorlar.
Hı hı. Namaz. Şimdi bir sorumuzla devam ediyoruz hocam.
Buyur bakalım.
Ailenizden uzakta eğitim görmek zor muydu? Ailenizi ve ülkenizi çok özlüyor muydunuz? Gençlere yurt dışında okumayı tavsiye eder misiniz hocam?
Şimdi gurbette yani zordu. Arkadaşlarımızdan ayrılmak, annemizden babamızdan ayrılmak ama zaten ben ortaokulda ailemden ayrılmıştım.
Hı hı.
E, aileden ayrılmaya alışmıştık ama arkadaşlarımızdan ayrılmak zor gelmişti. İlk yıl çok zorlandım. Gerçekten e, zordu benim için ilk yıl.
Hı hı.
Ama elhamdülillah yani bir yıldan sonra iyice alıştık.
Hı hı.
E, daha güzel bir şekilde konsantre olduk yani. E, güzeldi ama meşakkatlidir. Ama şunu söyleyeyim, e, hani sordun ya arkadaşlarımıza bu konuda ne dersin diye.
Hı hı.
E, yurt dışında okumak gerçekten insana çok şey kazandırıyor, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani e, ben birçok şeyi yurt dışında e, tecrübe ettim. İnsana yani hayatında belki yirmi yılda, on beş yılda öğrenebileceğini tecrübe olarak e, yurt dışı insana üç dört yılda öğretiyor.
Hı hı.
Niye öğretiyor? Parasız kalıyorsun. Ondan sonra e, yabancı bir dilde üniversite bitirmeye çalışıyorsun. Senin ana dilin değil.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Farklı kültür, farklı insanlar. Öyle kolay değil ama öyle büyük bir tecrübeyle geri dönüyorsun ki insanlar hani orada yaşadıkların sana çok farklı bir dünyayı e, sağlıyor. Bahşediyor diyeyim daha doğrusu. Geri döndüğünüzde de insanlara anlatacağınız, e, çoluğunuza çocuğunuza anlatacağınız çok şey var. Benim oğlum mesela Güney Afrika'da doğdu. Ben de e, üçüncü yıl sonunda evlendim. Eşimi de Güney Afrika'ya getirdim.
Hı hı.
Eşimle benimle birlikte üç yıl Güney Afrika'da kaldı. Oğlum mesela Abdülhamit orada doğdu. Güney Afrika'da doğdu.
Hı hı.
E, orayı gördük yani aileyle geçinmek nasıl olur? Aileyle hayat nasıl geçinilir? Öğrenci olarak zordu.
Hı hı.
Yeri geldi işte e, abimler benim kemerci. E, kemer satardım. Ondan sonra e, kemer sattım, e, telefon kılıfı sattım. E, mesela yaz tatillerinde şey yaptım. E, Kayserili bir abimiz vardı. Onun yanında e, E, ne diyor ona? Perde sattık mesela, tamam mı? Bunlar bizi yetiştirdi bir anlamda. E, ben ilkokulda, ilkokuldayken çok limon sattım. Ayakkabı boyacılığı yaptım. Burada hatta onu da anlatayım size. Tamam mı?
Buyurun hocam.
Limon satarken şöyle e, seslendirdim. Bak size ilginç bir şey söyleyeyim şimdi. Müşteriye şey yapmak için, e, biraz daha kazanmak için limon satarken şöyle bağırırdım ben. Limona gel limona, çaya, çorbaya, balığa, bamya, pırasaya, yenge, bacı, nezle, gribe, asya, sarmaya, dolmaya, imam hoca buyurun böyle limona. Üç tane bin, üç tane bin limon verelim abiler diye. Tamam mı? İnce, ince kabuk bol sulu diye. Böyle limon satardı. Abim beni sattırır, abim limon sattırırdı yani. Ee, çok da güzeldi, onu da söyleyeyim. Yani ilk ilkokuldaydık ama hatta böyle ilkokuldan e, öğretmenimiz falan gelince kaçardım beni görmesin diye köşelere.
Evet. Utanır mıydınız hocam?
Tabii tabii. Hani utanacak bir şey yok da ilkokul çocuğusun yani.
Aslında utanacak bir şey yok. Alnınızın teriyle helal bir lokma için.
E, boyacılık yapardık mesela. Ben e, güzel ayakkabı boyarım.
Hı hı.
Hala boyarım yani.
Evet hocam.
Mesela boya, ayakkabı boyarken de şöyle seslenirdik. Boyarız, aynı gibi pırlasın, pırlamazsa para yok. Çiftçilerle boyadan boyayalım abiler diye. Gerede de böyle dolaşırdık yani.
Evet hocam.
E, ama o kadar güzeldi ki o akşam mesela eve alacağımız ekmeğimizi oradan, e, parasını oradan öderdik. Limon yapardık mesela hafta sonları hiçbir zaman e, pazar masrafını babama ödettirmezdik.
Ne güzel.
Biz limondan kazandığımız parayla her hafta sonu e, ev e, pazarını yani e, pazarı biz görürdük yani muazzam bir duygu düşünsene.
Hı hı.
Babanın hiç eline cebi inmeden yani cebini elini indirmeden sen e, kazanıyorsun parayı.
Hı hı.
Evin masraflarını görüyorsun filan böyle getiriyorsun filan. E, ama sağ olsun abilerim yani gerçekten e, çalışkan insanlardı. Onlar hep böyle önce olurlardı.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi ben her zaman söylüyorum. Gençlerime de buradan söyleyeyim yani şey yapmak lazım. İmkan bulurlarsa lütfen ama lütfen. Hani sporu sanatı söyledik ama muhakkak bir işte çalışsınlar. Marangozluk olabilir, araba tamirciliği olabilir, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim buna benzer işler yaparak çok şeyler öğrenirler.
Tatlı dile güler yüze, ah doyulur mu doyulur mu? Aşkından bakışan göze, doyulur mu doyulur mu?
Mu doyulur mu?
Tatlı dile güler yüze, doyulur mu doy?
Mu doyulur mu?
Aşkından bakışan göze,
Doyulur mu, doyulur mu?
ah doyulur mu doyulur mu?
Doyulur mu?
Canana kıyılır mı?
Canana doyulur mu?
Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Hem bahara hem yaza, yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza.
Doyulur mu, doyulur mu?
Hem bahara hem yaza, ah yarın ettikleri naza, yar aşkına çalan saza.
Doyulur mu, doyulur mu?
Ah doyulur mu doyulur mu?
Doyulur mu?
Canana kıyılır mı?
Doyulur mu?
Canana kıyanlar da hakkın kulu sayılır mı?
Garibim geldik gitmeye, muhabbetimiz bitmeye, Durmuş abimle sohbet etmeye, ah doyulur mu doyulur mu?
Mu doyulur mu?
Garibim geldik gitmeye, muhabbetimiz bitmeye, yarından sohbet etmeye.
Doyulur mu, doyulur mu?
Ah doyulur mu doyulur mu, canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Vay vay.
Gençlere tavsiye kısmına geldik. Sizden aslında hayat yolunda olan gençlere bir yol öğüdü istiyoruz. Bu konuda gençlere verebileceğiniz bir tavsiyeniz var mı hocam?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bizim şimdiki neslimiz çok zeki, onu ifade edeyim.
Hı hı.
Çok akıllılar. Çok hızlılar. Yani bizim belki on yılda, on beş yılda gördüklerimizi birkaç yılda görüyorlar. İlk önce gençlerimize söyleyeceğim şey, yani e, bu hayatın hızlı serüveninde mütevaziliği elden bırakmasınlar. Tamam mı? Yani hayat çok hızlı. Birçok şey çabuk geçiyor. E, çok hızlı öğreniyorlar birçok şeyi. Ama süreç içerisinde hani şunu söyleyeyim. E, evet, hızlı öğrenmek güzeldir. E, hayatı hızlı yaşamak güzeldir. Fakat mütevazilik ve adamlık çok daha güzeldir diye düşünüyorum. Eyvallah, hızlı geldik değil mi?
Gerçekten çok çok hızlı geldik. <laughs>
Süperiz ya. Bak şurada şöyle puanımızı alalım. Gençlerimiz e, yani her zaman söylüyorum arkadaşlarımıza, şimdiki nesil e, birbiriyle çok daha güzel iletişim kuruyor. Birbirlerini çok güzel anlıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde devam etsinler. Birbirlerini ilk önce dinlesinler. İnsanlar birbirini dinlerse, tamam, ilk önce dinlemeyi öğrenmek gerekiyor. Ne kadar iyi birbirimizi dinlersek, anlarsak o kadar iyi iletişim kurarız. Ön yargılarımızı bir kenara koymak gerekiyor. Yani bizim e, en büyük sorunlarımız ön yargılarımız. Hele şu ön yargılarını kenara koy abi, tamam mı? Gönlünü aç, muhabbetini aç, sevgini aç, tamam mı? Ondan sonra insanlarla bir iletişim kur, bir anlamaya çalış. Ondan sonra zaten konuşursunuz ama ilk önce birbirimizi anlamaya ihtiyacımız var. Gençlere de söyleyeceğim şey o. Birbirlerini anlamaya çalışsınlar.
Allah razı olsun hocam.
Eyvallah.
Ben çok memnun oldum sizi ağırlamakla.
Ben de memnun oldum. Şoförlük güzel geldi, söyleyeyim sana ya.
Ben de çok memnun oldum hocam. En gerçek bir aşkla uzat kolunu, Allah bile sever aşık kulunu.
Eyvallah.
Boş yere bekletme sakın yolunu, yolcusuz yolların anlamı olmaz diyerek Ferdi Tayfur'dan e, yolculuğumuzun sonuna geliyoruz efendim.
Ya Allah.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyoruz. Tekrardan teşekkür ederiz abi.
Allah'a emanet olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.